Evet çocuklar, merhaba Ayaz, merhaba Doğu.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Nereye gideceğiz şimdi?
Markete.
Hangi markete gitmek istiyorsunuz?
Hakmar.
A yüz bire gitsek olmaz mı?
Hayır. Ha, çünkü Hakmar'a daha önce gitmedik.
Neden? Doğu, sen hangi markete gitmek istiyorsun?
Hmm, hmm, Mafati aya.
<laughs> Hakmar'a, hadi yürüyün o zaman. El ele tutuşun, tutuşun.
Nereye, nereye gidiyoruz?
Hakmar'a gidiyoruz. Tamam, sizin istediğinize gidiyoruz. Tut tut tut. Ayaz kardeşinin elini tut.
Elini mi?
Evet. Doğu kardeş abinin elini tut.
Vlog mu çekiyoruz?
Aferin. Evet, aferin. Durun şimdi. Bekleyin.
Daha önce çekmiştik. Daha önce hayır bir market şey çıkmıştık.
Evet, şimdi buraya gideceğiz. Durun, ben kapıyı açayım. Sakın yola çıkmayın. Sakın yola çıkmayın. Dönün, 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 dönün. Evet, dönün. Dönün. Ayaz koşmuyorsun. Ayaz. Şuradan şu kaldırım. Ayaz, Ayaz şuradan, şuradan, şuradan. Evet. Doğu sen de abini takip et. Koşmayın. Ayaz koşan. O zaman gitmiyoruz. Koşanlar markete gidemeyiz koşarsanız. Tamam, aferin Doğu, sen koşma, tamam mı? Koşarsanız geri döneriz, markete gitmeyiz, tamam mı çocuklar?
Anne, anne bu taraftan gidelim.
Tamam, evet, bu tarafa geçebilirsiniz. Şu an araba gelmiyor. Doğu geç. Araba gelmiyor. Koş annem. Koş koş koş. Evet. Siz çok akıllı çocuklarsınız. Annesinin sözünü hiç din hep dinle.
Anne markette de vlog çekecek miyiz?
Evet, çekelim mi?
Hı hı.
Tam Doğu yürü. Hadi bakalım.
Vlog başlıyor mu?
Hadi Doğu, hadi Doğu.
Bitti mi?
Evet, Doğu çok hızlı gidiyor şu an. Ama koşmak yok, tamam mı Doğu?
Evet.
Evet, akıllı. Evet, markete gidiyoruz şu an.
Ha?
Ayaz, Doğu, markete geldik mi?
Evet. Evet.
Hakmar'a mı geldik?
Hı hı.
Market arabası almak istiyor musun?
Hı hı.
Tamam, al hadi.
Çok güzel aldım.
O zaman şu eşyalarımızı da içine koyalım. Doğu'nun oyuncaklarını falan.
Tamam.
Hadi sür. Doğu.
Okey, okey.
Oturacak mı? İçeride binersin Doğu. İçeride binersin. Doğu. Tamam, ben seni bindireyim o zaman.
Üzüm.
Üzüm mü istiyorsun?
Hayır.
Ne istiyorsun?
Anne, anne, anne.
Ne istiyorsun? Hayır, dur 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 ben seni bindireyim, dur. Ayaz gel bir tut bir şunu. Dur içeride bindireyim Doğu. Gel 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 gel.
Ben seni çeke.
Heh. Doğu. Binecek mi arabaya?
Bir, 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 bir.
Binecek mi buna?
He?
Bekle. Dur.
Anne bakın, meyve suyu gördüm.
Hop.
Anne meyve suyu gördüm.
Düşme. Düşme.
Oha, dondurma.
Doğu bindi.
Anne bak, dondurma, dondurma.
Doğu bindi. Tam Doğu'yu sürecek misin? Ayaz Doğu'yu sür.
Ben ben sür, sür, sen sür.
Niye sen sürüyorum? Ben ama sen araba almak istedin. O zaman sen süreceksin. Al. Hadi bakalım sür.
Sen sırada ne alalım doldurcularda?
Bir dakika, öyle her istediğinizi alamazsınız. Sadece belli şeyler.
Kapı var.
Bir tane su alabiliriz. Hı?
Şu oraya dikkat et. Doğu sen ne istiyorsun?
Duro, Duro ben ben Duro istiyorum.
Rulo mu? Tamam rulo al hadi kendine bir tane.
Ben
Dur. Dur Doğu geçireceğiz şuradan. Dikkatli bir şekilde. Hı. Dur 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 dur.
Lor aldım.
Ha?
Ben ben bak.
Ondan mı aldın?
O çok güzel.
Ha.
Etikon da var.
Hı?
Etikon.
Etikon evde var. Vardı herhalde.
Çok güzel. Ama biz bitirdik.
Bitirdiniz mi?
Hı? Çok güzel. Alıyorum bir tane.
Çok güzel mi?
Bir tane alıyorum.
Tamam bir tane alabilirsin. Hadi ona da izin verdim. Başka yeter. Sizin alacağınız şey başka bitti.
Bir şey almıyor muyuz?
He?
Almıyor muyuz?
Başka <laughs> yeter işte. Bir tane go gong aldım. Bir tane de şey. Yetmiyor mu? Yetmez mi? Doğu bu kadar yeter mi?
Evet, evet.
Sen başka bir şey istiyor musun?
Hı?
Bir şey istiyor musun başka?
Bir, iki, iki.
Tamam. Hadi. Nereye? Arabanızı unuttunuz.
Tamam.
Arabanızı unuttunuz. Gelin. Arabanızı unuttunuz. Doğu Ayaz. Ayaz Doğu. Ama ben arabanızı taşım. O zaman siz kayboldunuz.
Benim anne.
Gelin. Gelin bir şey soracağım size.
Tamam.
Doğu'yu çağır.
Gel.
Doğu'yu git bul. Git bul Doğu'yu. Nerede Doğu? Oo, oo, okul alış eşyaları da varmış. Vay vay.
Alabilir miyim?
Defterler var. Hot Wheels.
Alabilir miyim?
Hayır alamayız. Çünkü onların hepsini topluca alacağız sonra okul alışverişinde.
Hayır, okullar açılıyor.
Okullar açılıyor. Evet, evet, evet.
Pazartesi çünkü.
Bir sürü şeyler var.
Ama almak istiyorum.
Bakın. Hot Wheels. Ama o küçük, belki öğretmen onu istememiştir. Bak burada neler, kuzucuklar. Evet, evet, evet. Okul alışverişi. Bakın boyalar. Pastel boyalar. Pas, keçeli boy kalemler, suluklar. Ee, bunlar neydi Doğu? Hamur, hamurlar. Bir sürü şey var ya.
Hayır. Beslenme çantası.
Beslenmeler, çantalar.
Ama neden almıyoruz?
Ama senin var anneciğim.
Okullar açılıyor.
Ama yine de bakarız.
Okul alışverişi yaptık mı?
Okul alışverişi yapmadık, yapacağız. Sonra yapacağız onu. Ama şu anda bakabiliriz. Oo, keçeli kalem çok güzelmiş. Hmm. Oo, bu kalemin renkleri de çok güzelmiş.
Matematik.
Ha? O matematik defteri mi?
Hı hı.
Oo, şeyli bak.
Puzzle'lar da var.
Şimşekli Ayaz.
Hı hı.
Spider-Man'li. Hot Wheels.
Evet.
Doğu Doğu bak bak bak. Spider-Man'li defter var. Gördün mü?
Kuzucu var.
Hı?
Hazırı. Bu mi bahse?
Kuzucuk. He, şimşekte şey de var.
Bu evayım.
Mater. Evet, örümcek adam var orada.
Anne keşke.
Hı?
Anne bunlardan bir şey veriyorum.
Kalemlik güzel değil. Ben onları beğenmedim. Hiç güzel değil onlar.
Toplar da var.
Hı?
Toplar var.
Bak burada da kalemlikler var. Bak burada şey var. Prensesli.
Ha, bu ne?
Pre Ha? O not defteri. Doğu sen ne istiyorsun?
Anne söylerimle küstüm.
Hı. Neden?
Çünkü ben sana aldım.
Ama senin çantan var ve çok güzel.
Ay.
Bu bebek çantası zaten.
Ya bebek mi? Ben bunu sevmiyorum.
Hı hı. O Doğu'ya göre bir çanta.
Sevmiyorum. Şimşek McQueen'i. Çünkü bak.
Şimşek yirmi beş yazıyor. Şimşekli değil o. Doğu gel.
Anne lütfen alacağım.
Hı?
Anne Doğu'ya dondurma yapsaydık.
Ama dondurma yapamadık o zaman. Süper mi istiyorsunuz?
Aha.
Al hadi. Al. Hani yok ki hüper var mı?
Var.
Ha tamam. Al al al. Hüper al. Al. Doğu'ya da al.
Tamam. Ama ama o yetiş.
Spiderman'li. Doğu'ya da Spiderman'li al.
Doğu bak ben aldım bana. Evet.
Hı.
Çok su.
Tamam, arabamız nerede? Git arabamızı getir.
Çok su.
Ha, arabamıza koyun hadi. Hadi gel Doğu. Gel arabamıza koyun. Gel gel gel.
Arabamız yok.
Arabamız oradadır. Gel gel dön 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 dön. Bak. Doğu sen de koy. Aferin.
Gibi
Hı hı. Arabamızı kim sürecek şimdi? Kim sürecek arabamızı?
Ben sürerim.
Evet.
Ben, ben, ben. Sen mi süreceksin?
Hı hı. Doğu sen nasıl? Sen süremiyorsun bile.
Tontonum.
Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Doğu dur. Hayır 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 gitme gel. Gel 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 Doğu. O tarafa değil. Bu tarafa sür, bu tarafa. Bu tarafa sür. Şu tarafa sür. Şuraya sür. <laughs> Ayaz sen ne istiyorsun?
Ya. Anahtar yok.
Bakayım o anahtarla. Bakalım arkadaşlar. Bunu anahtarla istiyormuş Ayaz. Git bir sor ne kadarmış bu.
Tamam.
Doğu sana bundan alalım mı?
Hı?
Bundan alalım mı sana?
Evet.
Tamam bundan. Bundan alalım mı sana?
Evet. A.
Tamam Doğu'ya küçük <laughs> Sarıyer kola aldım. <laughs> Kola istiyormuş.
Anne eriyor.
Ha erimez, koy onu, evde yiyeceğiz. Hayır koy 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 koy. Aferin. Aferin. Hepsini evde yiyeceksin, tamam mı? Aferin Doğu'ya.
Aferin, aferin. Çok akıllı benim oğlum. Arabayı sürüyor değil mi?
Abi abi ya.
Abi gelecek. Dur abi gelecek. Anahtarlığın fiyatını sorup gelecek. Gel. Gel gel gel. Bak bakalım Doğu'yu. Başka ne aldık biz?
En boya fazla an.
Bak. Süt aldık. Süt aldık. Çilekli süt. Ay yavaş. Yavaş bak abi çilekli süt almış. Bir de Doğu'ya muzlu süt almış ama bunun şeyi yok. Çubuğu yok. Bunun çubuğu var mı? Bunun çubuğu var. Sonra hüpper aldık. Ya hüpperler aldık. Doğu'ya çikolata aldık. Abisi geliyor şimdi, bakalım ne kadarmış. Ben şu sütleri değiştireyim. Bunu nereden aldı acaba? Bunu nereden aldı bu? Ayaz.
Anne.
Ne kadarmış annem?
on dokuz on beş.
Ne? Ne kadarmış?
on dokuz on beş.
<laughs> Tamam.
Anlıyor musun?
Ne yapacaksın sen onu alınca?
Anahtarı aç, oynayacağız.
Tamam, ben anahtarlarımı takabilir miyim ona?
Aha.
Ben tak.
Evet.
Tamam bak bunu nereden aldım? Bu sütü, bunun şeyi yok. Git değiştir bunu. Çubuğu yok.
Ne?
Çubuğu yok onun. Tamam o anahtarlığı da alalım, tamam mı? Bu bunu.
Tamam, doğuya Anne boya.
Hı?
Peki doğuya alalım mı?
Ama git onu değiştir, başka bir süt al.
Anne boya.
Çubuğu olan. Aha, o, o şey kahve annem. Onu ben kendim aldım. Soğuk kahve.
Tabi.
Hı hı.
Umiye.
Hadi abi sana süt alacak. Git bir bak.
Anne bu mine.
Çubuğu var mı?
Var.
Tamam tamam. Bakalım başka anahtarlıkları sen nereden aldın bunu?
Anne bu mine. Anne neden kola aldın?
Ha?
Anne neden kola aldın?
Doğu kola istedi çünkü.
Anne boya.
Bakalım başka hangileri var anahtarlıkların?
Anahtarlığı koyayım mı?
Hayır, başka hangisi var? Onu mu istiyorsun? Aa bak Batman'li de var.
Do doğuya da alalım. Doğu.
Hayır, Doğu'yu alamayız. Bir tane alabiliriz. Batman'li de var bak.
Ben
Bir tane alalım. Onu mu seçtin sen?
Hayır. B B B B Sünger Bob.
Şu kim? Şu neydi Ayaz? Hı hı.
B B B B B B iki.
Bak Sünger Bob. Ayaz bak Doğu da onu istiyor bu sefer.
B B B B.
Tamam sen de <laughs> Batman'liyi mi istiyorsun?
Evet.
Ne yapacaksınız bunu ya?
Ee, arabanın kapını açabilir miyiz onunla?
Hayır, arabanın kapısını açamazsınız.
Anahtarlık.
<laughs> Ne yapacaksınız ben bilmiyorum. Bir tane alsak Doğu. Ayaz bunu bir tane alsak ikisini de mi birden mi istiyorsunuz? Hı?
Ben ya ama ama doğuya kalmazsa üzülür.
Hı? Paranız var mı? Paranızla alın. Hı? Par- Benim param yok.
Senin paran var mı?
<laughs>
<laughs>
Tamam tamam hadi hadi alıyorum size. Hadi hediye. Tamam, size hediye alıyorum ben bunu. Doğu'ya da onu aldım.
Bunlarla ne yapacağız?
Doğu. Doğu'ya da onu alıyorum. Tamam Doğu, bakayım.
Hı?
Bakayım. Oo, çok güzelmiş.
Ben.
<laughs> Batman. Şimdi bu kız mı?
Evet.
Bu kız değil aslında. Hangisini istiyorsun?
Şunu çıkar.
Batman'liği Doğu aldı. O hiç güzel değil bence.
Ama
O hiç güzel değil Ayaz. Şu nasıl?
aa bu güzel.
Ha?
O güzel.
Şu nasıl? Şu yeşil.
Bu şey, yeşil güzel.
Ha?
Yeşil güzel.
Şu sarı.
Sarı güzel değil. Anne ben bu al.
Dur.
Anne ben bu al.
Bir dakika, bir dakika. Bunları nasıl çıkaracağız ama? Bir dakika.
Anne ben bu al.
Neyi alacağız? Tam onu aldık. Tamam onu aldık. Bir dakika. Bir dakika. Bunların hepsini çıkartmamız lazım. Şu nasıl?
O güzelmiş.
Kırmızı güzel mi?
Hı.
Dur. Hı? Al. Bakayım bir kırmızı neye baktın aldın? Bir bakalım. Bakalım. Hı? Güzel mi bu?
Evet canavar.
Ha, bu süper kahraman. Süper kahraman bu da.
Hayır canavar gibi.
Canavar gibi mi?
Evet canavar.
Ha tamam. Tamam hadi onu aldık.
Bak.
Değiştirdik bu yeşili değiştirdik. Ama bu da güzeldi bak.
Evet.
Bu da güzeldi, o da güzel. Ona karar verdiniz, tamam mı?
Ama da o ne? Onu mu aldın? Bak bak.
Tamam.
Tamam bak.
Tamam, onu karar verdiniz, tamam mı?
Aa, anne.
Evet arkadaşlar, biz şimdi marketten geldik.
Evet.
Aldığımız şeyler bakın burada.
Evet.
Ama ama Ayaz'ın aldığı e, anahtarlık. Ayaz salladı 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 salladı, düşürdü, koptu.
Hı?
Ve Ayaz şu an birazcık mızmızlanıyor. Benim anahtarlığım niye koptu diye. Niye koptu?
Çünkü salladım.
Evet. Baban yapar diyorum evde.
Ama tornavidayla yapamaz.
Bir şey bir şekilde yapar işte. Baban onu takar geri.
Ama onun zinciri var.
Tam takar onu, tamam mı?
Evet, Doğan'ın çünkü Doğan'ın Doğan'ın şeyi.
Evet, biz marketten bir sürü şeyler aldık. Bir sürü bir sürü. Bakın bakın bir sürü Doğu. <laughs> Ne yapıyorsun? Poşete koydu. Doğu bunu.
Bak.
He?
Anne, anne ben yapayım mı tornavidayla evde?
Tamam, sen yapabilir misin?
Hı hı, nasıl yapayım?
Bilmiyorum işte, uğraş. Sen yapamazsan baban yapsın, tamam mı?
Tamam. Da babam.
Hadi.
<gasps> Anne şuraya bak.
<gasps> Evet, orası çok pis olmuş. Oraya sakın dokunmayın. Dokunmayın. Hadi arkadaşlara bay bay yapın.
Bay bay.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyorum.
Kanalımıza.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Bay bay. Hoşça kalın.